Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir video ile sizlerleyim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de içeriklerime bakın, büyük ihtimal işinize yarayacak içerikler bulabilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Başlamadan önce bu yapacak olacağım şey kesinlikle bedavadır. Hani bedavadan para kazanacaksınız. Hem de çok basit, bir dakikanız bile almaz. Yani şimdi videoya geçelim. Bunu her yaptığınız telefona 10 TL kazanabiliyorsunuz. İlk önce Trendyol'u indiriyorsunuz. Trendyol'u indirdikten sonra Trendyol cüzdanıma gidiyorsunuz. Trendyol cüzdanında giriş yapınca 10 TL para veriyor size. Bu 10 TL ile ne mi yapıyorsunuz? Şurada 10 TL'lik bir şeyler alabiliyorsunuz. Mesela PUBG UC alabiliyorsunuz. Bunu diğer videoda anlattım zaten. PUBG UC alabiliyorsunuz. İşte istediğiniz şey, ben UC alacağım zaten. Bunu başka telefonlardan da yapıp kendinize UC atabilirsiniz. Bunlar da var. Hani aklını kullanan bunlar da yapar. Mesela annenizin, eşinizin, dostunun telefonunu kullanarak yapabilirsiniz. Video bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.